ODizayn eğitim videolarına hoş geldiniz. Bu eğitim videosunda sizlere Fireworks'te States olaylarını anlatacağım. Öncelikle States olayları durumlar anlamına gelir. Durumlar çalışmamızın o anki görüntüsünü bizlere verir. Bunun page'lerden farkı e, link olarak baktığımızda e, çalışmalarımızın değişikliği aynı sayfa üzerinde görünür. Page'lerde yani sayfalandırmalarda ise başka sayfalara giderek e, görüntüleri alabiliriz. Hemen bunu örnek olarak gösterecek olursak States'lere gelip State bire Duplicate State diyoruz ve OK'ye basıyoruz. Şu anda durum ikideyiz. Durum ikide mesela şu logoyu sildiğimizde durum birde logo duruyor. Durum ikide logo silindi. Şimdi ben bunu bir hover örneğiyle göstermek istiyorum. Hover ne demek? Ee, ben örneğin menüme geldiğimde home'un arkasında kırmızı bir background olmasını istiyorum. Ve bu olay mouse üzerine geldiğinde olacak. Nasıl yapacağım? İşte states e, olaylarıyla yapacağım bunu. Öncelikle nasıl görüneceğini e, göstereyim. Şöyle bir dikdörtgen çizdim. Rengi de kırmızı olacak. Tabii ki de biraz arkaya atacağız bunu. Yazımızın üstünde kaldı. Evet, gördüğünüz gibi biraz genişletebiliriz tabii. Evet, bahsettiğim buydu. Ben bunu tabii şimdi resim olarak yaptım. Bunu ben mouse üstüne gelince olsun istiyorum. İşte bunu states olayları e, hallediyor. Nasıl olacak bu? Hemen yeni bir state oluşturuyoruz. Duplicate page yöntemiyle, yani çoğaltma yöntemiyle yeni bir state oluşturduk. Bu state'te e, oluşturduğumuz bu kırmızı background'ı e, tüm menü öğelerini kapsayacak şekilde uzatıyoruz. E, genişletelim. Şöyle üç yüz, e, iki yüz seksen dersek, evet, gördüğünüz gibi biraz da sola kaydırırsak yeterli olacaktır. Evet, kırmızı background'ımı tüm menü öğelerinin arkasına gelecek şekilde State ikide, yani durum iki penceresinde genişlettim. Durum bire baktığımızda e, hiçbir background gözükmemesi gerekiyor. Yani şuradaki mantık bu.
E, State birde herhangi bir menü e, öğesinin üstüne geldiğimde durum ikideki kırmızı background gözükecek. Ama galeriye geldiğimde home'daki background gözükmeyecek. İşte bunu nasıl yapacağız? Slice'lama yöntemiyle yapacağız. E, web araçlarının altından Slice Tool alıyoruz ve her bir menü öğemizi şu şekilde çiziyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi tüm menü öğelerimizi slice'ladık. Son olarak bunlara e, şu ortadaki simgelerine tıklayarak Add Simple Rollover Behavior, yani olayı e, menü öğelerine atıyoruz. Atama işleminden sonra çalışmamızı kontrol S tuşuyla kaydettikten sonra kontrol ediyoruz F on iki tuşuyla. Evet, gördüğünüz gibi Home, About, Albums ve Gallery hover'ları başarılı bir şekilde olmuş oldu. States olayları bu kadar. Aslında pek çok e, şeyler yapılabiliyor states'lerle. Bunu gelecek videolarda galeri gibi örneklerle de göstereceğiz. E, videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.